Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqadha zahrak ve rafa'na leke zikrak. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Okumuş olduğumuz sure İnşirah suresi. Bu sure bir önceki sure gibi yine Mekki surelerden birisidir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerindeki sıkıntılar, baskılar ve bunun üzerine bir takım daralma ve sıkılma yaşaması üzerine Allah-u Teala Hazretlerinin onu rahatlatmak, onu teselli etmek üzere indirdiği bir suredir İnşirah suresi. Ve önceki sureyle hemen hemen aynı minvalde nazil olmuştur. Hatta bundan dolayı tefsirlerde geçer. Fahrettin Razi ve yine Kurtubi tefsirlerinde bunu zikrediyor. Tabiinden Tavus bin Keysan ve aynı zamanda Ömer bin Abdülaziz rahimehumullahu teala bu iki sureyi bir sure olarak görürlerdi. Ve bunu okuyacakları zaman arada besmele çekmeksizin ikisini birleştirerek okurlardı diye geçiyor. Tabi bununla birlikte her ne kadar bu iki kıymetli zattan böyle bir rivayet olsa da cumhurun görüşü, genel kabul gören görüş ikisi de ayrı ayrı surelerdir. Duha suresi müstakil bir suredir. İnşirah suresi müstakil bir suredir. İnşirah ne demek? Gönlün açılması, sıkıntının, derdin, tasanın yerini manevi bir genişliğe bırakması demektir. Allah-u Teala Hazretlerinin kişinin kalbine manevi bir genişlik nasip etmesi demektir. Surenin içerisinde direkt inşirah lafzı geçmiyor. Ama sure içerisindeki o ilk ayette elem neşrah leke ifadesinden, oradaki şaraha kökünden inşirah lafzı türetiliyor ve o şekilde sureye isim olarak İnşirah suresi denilmiş. Mevla Teala şimdi buyuruyor burada. Estaizu billah. Elem neşrah leke sadrak. Senin gönlünü biz genişletmedik mi? Açmadık mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi bir takım sıkıntılar yaşamıştı. Buradaki gönlünün açılması ne demektir? Bunu biz tefsirlere baktığımızda farklı yorumlar görebiliyoruz. Birincisi, Efendimiz cahiliye döneminde artık o ortamdan sıkılmış ve bunalmıştı. Onların putperestliği, efendim haksızlıklar, adaletsizlikler, bunlar Efendimiz'i ciddi anlamda sıkmıştı ve İslam'ın gelmesiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetlerin nazil olması ve nübüvvetle birlikte bir rahatladı. Bu kastedilmiştir görüşü var. Bununla birlikte diğer bir görüş, biz senin gönlünü inşirah etmedik miden maksat, yani senin gönlünü vahye hazır bir hale getirmedik mi demektir. Çünkü vahiy çok ağır bir yüktür. Herkesin kaldırabileceği bir şey değildir. Bir insanın vahye muhatap olabilmesi için bir ön hazırlık olması gerekir ve biz senin gönlünü, kalbini vahye hazırladık demektir. Ve yine bir farklı görüş daha var bununla ilgili. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem malumunuz ilk ayetler nazil olduğunda çok zorlandı. Hatırlayın o Hira mağarasında kendisine ayetler geldiğinde ilk İkra bismi rabbikellezî halak ayeti geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok ağır geldi ve zorlandı. Bir süre onun etkisinden kurtulamadı. Dolayısıyla o vahyin ilk dönemindeki sıkıntılarını giderip daha sonra vahiy devam ederken artık o ilk hal gitti. Dolayısıyla biz senin kalbini, gönlünü bu şekilde rahatlatmadık mı demektir şeklinde görüşler de var. Tabi kıymetli kardeşlerim, kalp inşirah da edebiliyor. Tam tersi kas katı bir hale de gelebiliyor. Sahabe-i kiram Efendimiz'e soruyorlar. İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayettir. Ya Resulallah, eyenşerihus sadru, yani kalp, gönül rahatlar mı, inşirah eder mi? Ne demektir bu anlamında? Çünkü bununla ilgili farklı ayetler de var Kur'an-ı Kerim'in bazı yerlerinde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet buyuruyor. Yenşerihu. Peki alameti nedir? Yani nereden anlayabiliriz kalbin inşirah ettiğini biz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldatıcı olan Dünyadan geçip darul hulud olan, yani ebedilik diyarı olan ahirete yönelmek ve ölüme hazır olmaktır buyuruyor. Yani kalbi inşirah eden adam dünyayı düşünmez, dünya derdiyle dertlenmez, mal, mülk, makam, mevki bunların peşinde koşmaz. Nereye bakar? Ahirette durumum ne olacak? Acaba cennetlik mi olacağım? Yoksa Allah muhafaza cehenneme mi gideceğim? Dünyadaki yaptıklarımın hesabını nasıl vereceğim? Bunları düşünür. Ahiret için çalışır. Ahiret için çabalar. Dolayısıyla bir insanın kalbini Allah-u Teala Hazretleri eğer inşirah etmişse bunun alameti budur. Yine Zümer suresinde Rabbimiz buyuruyor. Bu hadis-i şerif ve yine bu ayetle o ayeti de birleştirdiğimiz zaman aslında bir bütün ortaya çıkıyor. Estaizu billah. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslami fehuve ala nurin min rabbih. Rabbinin kalbini İslam'a açtığı kişi o Allah tarafından bir nur üzere değil midir? Feveylül lil kasiyeti kulubuhum. Kalpleri kaskatı olmuş kişilere de yazıklar olsun. Min zikrillah. Allah'ı zikretme hususunda. Yani Allah'ı hatırlamadıkları için, onu hiç anmadıkları için kalpleri kaskatı olmuş kişilere yazıklar olsun. Ama kalbini Allah Celle Celaluhu'nun İslam'a açtığı kişi de o Rabbi tarafından bir nur üzeredir. Yine Efendimiz buyuruyor. İzâ dehalen nuru fil kalbi inşaraha. Eğer nur insanın kalbine girerse o artık açılır. Onun kalbi genişler. O artık sıkıntı, eza, cefa duymaz. Kalbi dünyevi sıkıntılardan azade olmuş olur. Evet. Ve vada'na anke vizrak. Ve biz senin yükünü kaldırmadık mı? Yine burada da cahiliye dönemindeki o senin üzerinde olan yükü biz vahiy ile, İslam ile kaldırmadık mı? Ellezî, öyle bir yük ki enkaza zahrak. Senin belini büken, sırtını adeta çatlatan o ağır yükü senin üzerinden biz kaldırmadık mı? Ve rafa'na leke zikrak, ve biz senin şanını yüceltmedik mi? Tabi burada istifham şeklinde geliyor. Biz kalbini açmadık mı? Biz efendim yükünü kaldırmadık mı? Yani kaldırdık, senin şanını yücelttik, efendim senin kalbini, gönlünü açtık demek. İstifhamdan maksat budur. Fe inne ma'al usri yusra. Muhakkak ki zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. İnne ma'al usri yusra. Yine muhakkak ki zorlukla birlikte bir kolaylık daha vardır. Şimdi bu ayet-i kerime nazil olduktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki len yaglibe usrun yusrayni. Bir zorluk iki kolaylığa asla galip gelemez. Halbuki ayette iki defa zorluk, iki defa kolaylık ifadesi geçiyor. Ne demektir? Bir zorluk iki kolaylığa galip gelemez. Şimdi Arapçada marife ve nekre dediğimiz iki farklı kelime türü var. El-usru kelimesi elif lam edatıyla birlikte geldiği için marife sayılır. Ve bir sonraki cümlede eğer tekrar marife olarak gelir, gelirse o birinci cümledeki usur demektir. Yani ayrıca bir usur değil. İnne ma'al usri derken yine elif lamla geldiğinden dolayı birinci ayetteki usur demektir. Dolayısıyla ikisi de tek bir zorluğu ifade eder. Fakat yusur kelimesi elif lamla değil nekre olarak gelmiştir. Marife değildir. Birinci ayetteki yusur kolaylık farklı, ikinci ayetteki kolaylık ikinci bir kolaylık demektir.
Dolayısıyla bir zorluğa karşı iki kolaylık var. Ne demek? Hem dünyada kolaylık olacak hem ahirette kolaylık olacak. Bu ayetler başta da ifade ettiğim gibi Mekki ayetler. Henüz daha İslam'ın yani galip olmadığı, İslam'ın daha henüz müşriklerin baskısı altında olduğu bir dönem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sıkıntı içerisinde ama Allah-u Teala Hazretleri iki kolaylık var diyor bu zorluğa. Az daha sabret, iki kolaylık var. Nedir o? Dünyada kolaylık, Mekke fethedildi, İslam galip oldu. Artık müşriklere karşı bir üstünlük elde edilmiş oldu. Bu bir kolaylık. Ahirette ayrıca zaten bunların karşılığını göreceksiniz. E bu da ikinci bir kolaylık olmuş oluyor. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Öyleyse bir işten ayrıldığında hemen başka bir işe koyul. Yani rahatladık, bitti, yok öyle bir şey. Müminin, Müslümanın tatili, artık bitti iş, biraz dinleneyim, biraz efendim tatil yapayım, böyle bir durumu yoktur. Bir iş bitti, hemen başka bir işe koyul. Bir işten kurtuldun, hemen başka bir işe başla. Hem dini hem dünyevi. Yani bunu biz çoğaltabiliriz. Akşam işten geldin, maişetini temin etmek üzere efendim ticaretle meşgulsün. Hemen akşam eve geldiğinde namaza başla. Efendim Kur'an oku biraz. Çocuklarınla ilgilen. Boş durma. Veyahut farzları yaptın, o zaman hemen nafilelere yönel. Farz namazlarımı kıldım, bitti. Yok, hayır, gece kıyamıyla meşgul ol. Nafilelerle de meşgul ol. Gündüz vaaz ettin, emri bil maruf yaptın, akşam yine başka bir işle devam et. Bir işi bitirdiği zaman hemen Müslümanın başka bir işe koyulması lazım. Müminlikten, Müslümanlıktan kenara çekilmek, tatile çıkmak asla mümkün değil. Nerede olursak olalım hep bir işle meşgul olmamız gerekiyor. Kadı Şureyh rahimahullah bir yerden geçerken iki tane güreşen adam görüyor. O kişiler güreşiyorlar. Güreşmek tabi yine meşrudur. Efendimizin sünnetinde vardır. Fakat üçüncü bir kişi de kenarda oturmuş onları izliyor. Bir şey öğrenmek için falan değil. Öyle vaktini orada geçirmek üzere kenardan oturmuş onlara bakıyor. Onu görünce Kadı Şureyh rahimahullah bu ayeti kerimeyi okudu. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Bir işten ayrıldığında hemen başka bir işe koyul. Bu kişi dedi bu ayetle amel etmiyor. Bak şu an kenarda oturmuş boş boş duruyor. Müslüman böyle iki dakikalık bir oturayım şunu izleyeyim diye bile vaktini boşa geçiremez. Ve ila rabbike fergab, ve Rabbine rağbet et, yönel. Mevla Teala Hazretleri okumuş olduğumuz ayetlerin bizlere verdiği nasihatlerle amel edebilmeyi muvaffak eylesin ve her türlü maddi manevi sıkıntılardan, darlıktan bizleri muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.